Yalıtım sektörüne ve dış cephe alanında yıllardır hizmet vermeye devam eden Mehmet Torunoğlu, Torunoğlu İnşaat ve İzolasyon olarak ısı ve su yalıtımında son teknoloji sistemleriyle uygulama yapmaktadır. Birçok sınıflara ayrılan izolasyon şekli, çatı, teras, otopark, ıslak zemin, fabrika zemin kaplamasında, soğuk hava depolarında, evinize ve iş yerinize uygulanmaktadır. Son yıllarda çoğu insanın yalıtımın faydasını fark etmeye başladığı şu günlerde bizim en büyük amacımız ve projemiz insanlara yalıtımın farkını anlatmak ve kanıtlamaktır. Tüketiciler yalıtıma verilen ödeneği değil, yalıtımın sağladığı tasarrufu dikkate almalıdır. Torunoğlu İnşaat ve İzolasyon son teknoloji olarak sunduğu izolasyon uygulama şekliyle yapılmaktadır. Torunoğlu İnşaat ve İzolasyon olarak buzhane ve soğuk hava depoları, duvar, zemin, teraslar, çatı, fabrikalar, çatı ve inşaat binalarının perde betonları gibi birçok alanda, izolasyon alanında ve dekorasyon alanında yanınızdayız.
Torunoğlu İnşaat ve İzolasyon alanında uzman personeliyle Gaziantep merkezi olmak üzere Güneydoğu bölgesi ve Gaziantep ilçelerinde yalıtım uygulamaları ve diğer hizmetlerimizi sizlere sunmaya devam ediyoruz. Firmamız ısı yalıtımı, teras yalıtımı, çatı yalıtımı, asma tavan, alçı, karton piyer, alçıpan ve dekorasyon, parke, su yalıtımı sistemleri ve dış cephe mantolama, boya, iskele uygulama yapmaya tek kalemde yaparak sizlere sunuyoruz. En iyi şekilde yalıtım ve uygulamalarını yaparak sizlere başarılı hizmet vermek için var gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü siz buna değersiniz. Torunoğlu İnşaat ve İzolasyon sıfır üç yüz kırk iki üç yüz yirmi üç sıfır yedi doksan yedi sıfır beş yüz otuz yedi iki yüz on beş seksen dört altmış.